Ve sırada şık bir eşitsizlik sorum var. ML'nin pozitif tam sayıları olduğunu biliyorum. İki tane eşitsizliğim var. Öncelikle ayrı ayrı değerlendireceğim. Sonra onları bir sayı doğrusunda birleştireceğim. Şimdi burada benim köklerim neler? M ve eksi 2m. M'nin pozitif olduğunu biliyorsam eksi 2m daha küçük olacak. M pozitif olacak. Bunlar benim köklerim. Artı artıyla artıyla başladım. Eksi artı dedim ve sıfırdan küçük olan kısmı aldım gitti. Geçtim ikinciye, yine köklerim n ve eksi 2n oldu. N pozitif olduğu için n sağda eksi 2n solda oldu. Şimdi tablomu yaparsam artı eksi artı dedim. Burada ise sıfırdan büyük olan yani pozitif olanları al dedi. Şimdi ben bu eşitsizlik sisteminde denklemin çözüm kümesine toplam 16 tane tam sayı olduğunu biliyormuşum. O zaman şunları bir sayı doğrusu üzerinde birleştirsem. Şimdi hangisinin hangisinden daha büyük olduğunu bilmememe rağmen şöyle m eksi 2m desem bu aralığı aldı. N eksi 2n eğer bu aralığın dışında olsaydı, farz misal böyle böyle olsaydı o zaman bunların ortak çözüm kümesi olamayacaktı. Dolayısıyla buradan anladım ki demek ki n ve eksi 2n bu aralığın içerisinde olacak. Yani şöyle bir birleştirme yaptığımda eksi 2n diyelim. Büyükler ve küçükler dediğinde şimdi bu aralıktaki tam sayı dedi bana verilmiş ya, hemen pıt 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 bu aralıkta kaç tane tam sayım var? Bu aralıktakiler için m dahil değil n dahil değil tam sayı dedim, büyükten küçüğü çıkardım, yetmedi bir daha çıkardım. Artı diyelim bu aralıktaki tam sayı dedim. Yine büyük sayıdan küçüğü çıkardım ama artı 2m oldu. Bir daha çıkardığımda işte buranın 1, 16 olduğunu biliyormuşum. Hemen bir düzenlersem 3m eksi 3n değerim. Eksi 2'yi de artı olarak geçirdiğimde aslında 18'e eşit. Yani m eksi n aslında 6'ya eşit. Yetmedi bir de bana burada m çarpı n'nin 16 olduğu verilmiş. Hemen bunu sağ tarafa atarsam m yerine de n'ye bağlı değerini yazarsam n artı 6 ile n'nin çarpımı 16 olur ki 2 kere 8 16'dır. Dolayısıyla n değeri geldi. Hemen n'nin 2 olduğu durumda al sana m'nin de 8 olduğunu bulduk. Şimdi sorunun benden istediği bu ikisinin toplamı olduğuna göre cevap da B şıkkı oldu.